Dört adımda rahat uyku ritüeli. Birinci adım. Nefesle bedenini sakinleştir. En az 2-3 dakika nefes alıp ver. Her nefeste daha derin bir huzura ilerliyorum de. İkinci adımda gevşeme meditasyonu yap. Ayak parmaklarından başlayarak saç diplerine kadar tüm bedeninin gevşediğini hayal et. Kaslarını esnek bırak ve bedenim güvenli, zihnim huzurlu, ruhum özgür de. Minik bir rüya defteri ve bugün minnettarlık duyduğun 3 küçük şeyi yaz. Belki bir tebessüm, belki bir dost sohbeti, bir farkındalık ve kendine hayatımdaki güzellikleri fark ediyorum. Bu gece huzurla uyuyorum de. Uykuya geçerken gözlerini kapat, nefesine ve kalbinin ritmine odaklan. Ve arkasından şu olumlamayı söyle. Gece beni şefkatle sarar. Rüyalarımda içsel bilgelikle buluşurum. Sabah huzurla ve yenilenmiş olarak uyanırım. Sabah uyandığında rahat ve keyifli bir şekilde uyandığını, hatırlaman gereken rüyaları da berrak ve net bir şekilde hatırladığını göreceksin. Şimdiden bunu kutla.